Çekiyorum abi, devam. Oh, oha. Yok.
Benimkini vereyim.
Murat hayvan telefonun flaşına <laughs> püskürdü lan herif, kustu la direkt flaşa kustu.
Az daha ağzıma sıçacak ha.
Murat'a bir tane daha çekirdek atsana. Bana değil lan, Murat'a at.
<laughs>
<laughs> Alıyor mu?
Murat. Allah ağzıma sıçacak.
Murat çay koy anam et gelmeden.
Hala çekiyor musun? YouTube'a koymayacağım değil mi?
Çekerim oğlum, YouTube'a koyacağım bunu. Karpuz nasıl yenir?
Valla bunu da yapma. Karpuz da misin manyak?
Oğlum ben istiyorum lan.
Niye?
Allah Allah, psikopata bak lan.
Karpuzla çay içilmez mi? Ne güzel, direkt ishal olursun.
<laughs> Ne?
Dur lan. Kokteyl yaptım bize.
Fark etmez, kahve yap o zaman.
Cüzdanla. Cüzdanla.
Oğlum Murat'a tükürmezsen bak darılırım ha.
Yeter oğlum ya.